NECDET TOSUN. 3 Ağustos 1926'da Burhaniye doğumlu sanatçımız, lokantacılık, leblebicilik yapan ve en son terzide çalışırken, çekim için Burhaniye'ye gelen bir film ekibinin dikkatini Tosun'un fiziği çeker, İstanbul'a davet edilmesi üzerine sanat hayatına başlar. Burhaniyeli olan sanatçı 400'e yakın filmde rol almıştır. Birçok filmde, şişman güler yüzlü aşçı rolünü canlandırdığı sevecen tipiyle izleyicinin sempatisini kazanmıştır. Aynı zamanda çok çalışkan olan Tosun'un sinemada yıllarca başarılı olmasını bu iki unsur sağlar. NECDET TOSUN, sinemada siyah-beyaz döneme ve dolayısıyla Türk sinemasının komedi filmlerine damgasını vurur. 1957 yılında Muharrem Gürses'in yönettiği Allı Gelin filmiyle sinemaya başladı. Önceleri iri göbeği ve sevimli şişmanlığı ile isim yapmaya başlamıştı. Sonraları oynadığı her filmde yarattığı tiplerle başarısını sürdürdü. NECDET TOSUN, 1960 yılında Sevim Tosun ile evlendi. Erdal ve Gürdal adında iki oğlu vardır. NECDET TOSUN, bir iş için gittiği Almanya'da rahatsızlanır ve İstanbul'a getirildikten 13 gün sonra 10 Mayıs 1975 tarihinde İstanbul'da 49 yaşında ölmüştür.